Te orada dediler.
Teş orada dediler.
Şu orada gelmiş olduğumuz hali. 3,5 kilometre.
Hala yürüyoruz. Aynen bu şekil.
Tabelayı gördüm.
Ne artistliği?
Yakalandım. Kapat Nazan. Kapat.
Oh, yarasa.
Yo kuş.
Kuş mu? Şu yokuş bayağı bir yorucuymuş ama keyifle çıktık diyeyim yani. <laughs> Burası sanki...
Dumanım hala çıkıyor mu? <laughs>
<laughs> Ya burasını peri bacalarını Kapadokya'ya benzetiyor ama alakası yok. Ve hatta basınca ufalanıyor da yerler.
Ya evet, kimi yerler kayalık, kimi yerler böyle un ufak oluyor.
Değişik bir kum yapısı var. Hı hı.
Üstünde oturduğumuz yer ne Nazan?
<laughs>
Altımızda Meryem Ana Kilisesi var ya.
Muhtemelen evet öyle. Bir yokuşlardan şöyle çıktık geldik. Afyon'a geldik ya. Şimdi Afyon'a gelince de böyle gördüğün gibi şekiller biraz farklılaşıyor. Ufak ufak yerleşimler ve dağınık yerleşimler var.
Ama çok güzel bir yer ya.
Çok güzel.
Kendi halinde bir yer ya.
Çok sakin.
Evet.
Tam kafa dinlemelik böyle
Düzenli de.
düzenli, aynen. Köy hayatı ya. Hadi gidelim artık.
Nereye?
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum, sen söyle.
Afyon Karavan Parkı'nı keşfetmeye. <laughs> Çok söylediler, çok methettiler. Bakalım öyle bir yer miymiş? Neler var? Yakınlarında böyle yerler var mı? Nereleri gezebiliriz? Bir görelim.
Hadi görelim bakalım.
Haydi.
Meşhur Afyon Karavan Parkı'nı.
Haydi. Biraz ürkünç değil mi? <laughs>
Ama buranın kolonları falan yerle bir olmuş Nazan.
Evet tabii canım, bayağı bayağı. Burası milattan önceymiş zaten.
Bakar mısın? Evet.
Milattan önceye ait Meryem Ana Kilisesi olarak geçiyormuş. Oh, yarasa.
Yo kuş.
Kuş mu?
Evet.
Ben yarasa sandım.
İçerilere girdikçe rutubet de var bayağı. Aha, bir kalıntı var bak burada.
Evet.
Bir şeyler yazıyor ama anlayamıyorsun.
Yani bu kadar serbest olması biraz rahatsız etti. Yani bu kadar rahat girip çıkmak, kontrolsüz olması üzdü. Neyse gidelim. Hop geldim.
Yürüyoruz yine.
Ama nereye?
Ama nereye? Bir market sevdasına karavanı çıkartmayalım dedik.
Te şurada dediler.
Teş orada dediler.
Şurada gelmiş olduğumuz hali. 3,5 kilometre.
Hiçliğin ortasında gibiyiz. Gerçekten şu bakın. Her yerde oteller yapılıyor. Termal oteller. Vallahi dağıldım ya. Karavanla çıkaymış. Geri yerimizi bulur muyduk bilmiyorum ki. Bir daha yürümem.
E tamam gideyim ben karavanı alayım geleyim, bekle sen burada.
Yok, onun için demiyorum. Bir daha yürümem. Afyon'a yürümem. Bir dahakine karavanla çıkıyorsak çıkıyoruz.
Her şeyin ilkleri güzeldir zaten.
<laughs> Motoru bırakmıştık. Biz motorla çıkmadık yola.
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Senin yüzünden.
İhale kaldı bana. Hadi bakalım. Hala yürüyoruz. Aynen bu şekil. Otoban kenarındayız. Vallahi. Bakın.
Gel.
Geliyorum ya. Kim dedi bize yürüyüş mesafesi diye? Murat. Kim dedi bize yürüyüş mesafesi diye?
Tabelayı gördüm.
Gör sonunda.
Markete girdik, çıktık. Çok ses vardı, kalabalıktı. Ne aldığımızı gösterecek durumda değildi. O yüzden aldık. Tekrardan gidelim. Ben ufaktan turşu moduna geçmeye başladım. Nefesim kalsın, <laughs> hadi gidelim.
Efendim, duyamadım.
Bu muydu bütün artistliğim? Ben şöyleyim, ben böyleyim.
Ne artistliği?
<laughs> Yakalandım. Benim hanımım iyidir. Güzel yürür, iyi şeyler yapar. Beni de teşvik eder. Hep bunları konuşuyordum. Kapı.
Kim getirdi gaza?
Kim?
Sen.
Şurada banktayım ben.
Yine çay bana kaldı değil mi?
Yuhum gelir.
Yuhun gelir, evet. Yuhun gelir senin. <laughs> Hadi geliyorum birazdan.
Gel. Geldik. Başlayalım mı Nazo?
Tamam, hadi başlayalım artık.
Haydi bakalım. Haydi bismillah.
Biz bunu Ikea'dan almıştık. Geçen videolarda da göstermiştik size.
Aynen öyle.
Ama bunu bir türlü aşağıya yerleştirmeyi yapmadık. Sizinle birlikte yapalım istedik. O yüzden şimdi başlıyoruz. Bakalım karavanın yer zemini bunlarla nasıl olacak?
Gayet güzel olacak.
Altını bir gösterir misin o plastiğini?
Şöyle yerden yükseltiyor.
Şöyle değil mi?
Aynen öyle.
Yerden bir milim kadar değil mi? Yükseltiyor. Gayet güzel. Bunları bahçeyi döşemeleri, balkon döşemeleri için yapmışlardı hatırlıyorsanız. Zaten birçoğunuz da belki kullanıyordur. Şimdi biz bunu banyonun altına kullanacağız. Hadi bakalım.
Zaten çok basit. Bunun zaten buradan böyle klipsleri var.
Hı hı.
Birbirine geçmeli dişleri.
Hı hı.
Geçirdiğiniz anda zaten hiçbir sıkıntı yaşamadan tık birbirine monte olmuş oluyor. Tık tık duyuyorsunuz zaten. Aynen böyle.
Bayağı pratik bir şey bu.
Aynen öyle. İşte bu kadar.
Bu arada banyoyu da boşaltalım.
Tamam. İşte bu. Birbirine geçti bile.
Süper.
Şimdi ben bunları atıyorum dışarıya Nazo.
Tamam. Getir böyle.
Hadi bakalım, bismillah.
Bu tarafa alabilirsin arkana.
Tamam.
Ben bir yerlerini sileyim mi?
Yok.
Boydan dolayı bir sıkıntı göremiyorum sende.
Gayet iyi gene.
Aynen öyle.
Harika.
Tamam. Bitti. Ta-ta-ta-tam. Ellerine sağlık. Şimdi sıradaki. <laughs> Şimdi sıradaki. Getireyim mi?
Getir.
Mutfak için.
Getir.
Ölçü alacağım. Sonunda aradığımı buldum. Bunu da geçen almıştık yine. Şimdi o mutfağın kenarına sizden gelen yorumlarla dedik ki o köşeyi biz yine bir askı şeklinde kullanalım. En azından ufak tefek şeyleri lavabonun kenarında rahatlıkla muhafaza ederiz dedik. Şimdi o duvarın ölçüsünü yapalım. Bunları da takalım. Karavan tanıtımında bu konuyu konuşmuştuk. Siz de o duvar kenarına, boş alana bir aparat kullanım, ufak tefek şeyler için.
Hı hı. Aynen. Şöyle bir şey olacak.
Aynen. Ben de beyaz istemiştim ama beyaz çok bulamamıştık. O gün gittiğimizde Ikea'da bulduk.
Vallahi ölçüsü de yeterince iyi Nazan.
Tammış ya. Kaç almıştık biz bunu? 134 liraydı galiba. Evet, bu ideal. Buyurunuz kurşun kalem.
Okey. Harikayım ben bu işte. Ustayım ben bu işte.
<laughs> Telefondan gönye mi?
Oo.
Yükseklik iyi mi?
Evet.
Nasıl?
Evet, yükseklik iyi.
Derinlik şey iyi mi? Buradan da takılmayacağın şekilde.
Gayet iyi. Gayet iyi. Nana buna like attı. Tamamdır. Bunu deleceğini bilmiyordum.
<laughs> Yapacak bir şeyim yok. Mecbur.
Peki.
Mecbur delmek zorundayım aşkım.
Hı.
Ama vidaları biraz kısa seçtim ki deldiğimde arka taraftan patlatmasın.
Hı hı.
Yani kalınlığı şu olduğunda malzeme şurada bitiyor.
Hı hı.
Okey. Gönlün rahat olsun yani.
Ha iyi, tamam. Tamam.
Tamam.
Yani şu duvarda arkaya, banyonun arkasına, ya banyonun içine geçmeyecek.
Sıkıntı olmayacak. Aynen öyle.
Tamam, daha mantıklı olan da o zaten.
Yapacak bir şey yok.
Sağlıklı olan o. Ya yapışkanlar zaten çok faydalı değil. Sıcakta atıyor.
Ya duruma göre değişiyor. Malzemesine göre değişiyor. Ama
Evet, geçmedi. Arkada bir sıkıntı yok. Sanırım oldu.
kesin yani garanti. Bir de bu vidalarıyla bunu buraya.
Hı hı. Tutturmak gerekiyor. Yardım edeyim mi?
Adamlar her şeyi düşünmüşler Nazan.
Gerçekten mi? Aa, parçasını da vermişler.
Bunun için
Vay be, bayağı iyi sıkıştı galiba. Vallahi cuk diye oturdu. Sanki buraya göre yapılmış.
Nazan mantıklı düşünmen lazım. Bizim banyomuz kaç santim? 70'e 100 santim değil mi?
Hı hı.
Şimdi buradaki ölçüye baktığın zaman hesapladığında her bir tanesi 30 santime 30 santim. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
30, 30, 30, 60, 90.
Hı hı.
Yanlamasını da 60 yapıyor.
Hı hı.
70'e 100 değil ama 60'a 90 aldık yani. 5'er santimde payımız var. Ve sıkıntı yok, biraz hareket edebilsin. Bu duvarda 70 santim dedik. 60 santimlik çubuk aldık. Haliyle senin işini görecek. Biraz mantık.
Ah canım benim ya. Mantığını sevdiğim.
Kendim diye demiyorum.
Tamam, bir kahveyi hak ettin.
Yapıyorum.
Yapıyorsun. Maşallah.
Yapıyoruz bu sporu Nazan.
Yapıyorsun bu sporu. Ay çok güzel oldu.
Aşkım benim. Hayırlı uğurlu olsun. İstediklerini de buraya as.
Zamanla eksikler işte böyle yerleşiyor. Alınıyor, bulunuyor. Acele etmemizin hiç anlamı yok. Güzel oldu değil mi? Bir yorumlarınızı alalım arkadaşlar. Sizin de söylemek istediğiniz sanırım buydu. Buraya ne yapalım diye sorduğumuzda siz de bunun tarzında bir şeyler düşünmüştünüz galiba.
Bence yerini buldu.
Tamam. Bir de şöyle bir şey almıştım ben. Belki kullananlarınız vardır bilmiyorum ama bu da bayağı pratik bir şey olacak bizim için. Bu iplerini oraya takacağım.
Ablam bizimle işiniz bittiyse biz başka eve gidiyoruz. İşimiz vardı.
<laughs> Hadi bakalım.
Titiz insanın hali bir başka. Bunları yıkamadan taktırmayacaktım sana. <laughs> Neyse kendim yapmışım gibi burada. Of, çok yoruldum.
Anlıyorum.
Ama bir dakika.
Anlıyorum.
Şunları sana vereyim de bagaja, onları artık geri koyacaksın.
Bunları ne yaparız biliyor musun Nazan?
Ne yapalım?
Getir bak.
Ne yapalım?
Şöyle yazın kumlu, çamurlu, taşlı bir yer olduğunda ver bana.
Hı. Hı. Ha, demek istediğin bunları birleştirip
İşte şu kapının önünde gel hemen tık tık girersin.
kapının önüne. Ay üstüne de welcome yazayım bari. <laughs>
Kapat Nazan. Kapat.
Tamam, güzel. Bunları o zaman bagaja.
Aynen öyle. Suyla koyayım geri kalanları. Çizmesin, çizilmesin bir taraflarda.
Tamam. Çamaşırlardan önce bir mutfağı gösterelim. Aslında yeterli. Bir konteynerden çevirmişler. Yeterli. Çok bir şey beklemeye gerek yok. Çamaşırhanede 2 tane çamaşır makinesi var. Yetiyor o da sırayla. Şu arkada da tuvaletleri dökme alanı var. Kapalı da olsa hava gene de kurudu yani. Bugün yine sizi tamir tadilatta buldular Murat Bey.
<laughs> Bakmazsan olmuyor.
Bakmak lazım değil mi?
Tabi rüzgarın yaşı belli.
Arada bir.
Ufak tefek esneyen, çatlayan yerleri var. Onları tutturmakla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Çok önemli değil. Ama bakmazsan büyür.
Ama evet.
Dur, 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 dur.
Selam verip borçlu çıkmak böyle bir şey galiba. Bana da yaptırdın ya. Tebrik ediyorum.
Ne var? Elin alışsın, ne olacak ki?
Tabii ki de alışsın.
Hiçbir problem yok yani alışmasında.
Yani şuna alışmak <laughs> da ne bileyim. <laughs> Bilemedim yani.
Olur olur, öyle şeyler olur.
Tamam, bitirdik mi artık?
Bitti kuzum, bitti.
Hani krikoyla adam kovalıyorlar ya. <laughs> İşte o.
Gerçekten mi? Artık kapanışımızı yapabilir miyiz Muratçım? Haydi gel.
Geldim.
Gel, gel, gel.
Yes.
Biraz Afyon havası beni ufaktan üşüttü şu an.
Aynen öyle.
Ama güzel şeyler de oldu. Güneş ailesinden çok güzel bir hediye aldık. Karavanımızda da yerini buldu. Kenan Güneş ve Rabia Güneş ailesine çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. En güzel yerde duruyor şu anda. Afyon Park'ı bitirdik. Burada yapacaklarımızı yaptık. Bayram sonrasında düğünümüz vesaire vardı. O yüzden bu taraflara gelmiştik biz. Afyon Park, Afyon'un Karavan Parkı aslında bir transit nokta. Burada İzmir ayrımı, Ankara ayrımı, Antalya ayrımı, her türlü Türkiye'nin dört bir tarafına dönebileceğiniz bir yer burası. Burası transfer noktası olduğu için burada dinlenme ve ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz aslında. Çok bir şey gösteremedik size çünkü deprem bölgesinde buradan birçok malzeme ve stand gitmiş. Duş alanları vesairesi ne varsa bunları oradaki insanlarımıza, vatandaşlarımıza yardım için göndermişler.
Evet.
Yenileri gelecek ama eksik olduğu için çok bir şey gösteremedik. Göstermek de istemedik. Boş olarak gözüksün istemedik burası için. Ama burada elektriğinizi, suyunuzu, yemeğinizi, çamaşırınızı, her şeyinizi karşılayabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Suyunuzda vesairenizde büyük bir alan, boş da bir alan.
Çok büyük.
Keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Dinlendikten sonra buradan gidebilirsiniz. Aynı bizim yaptığımız gibi.
Ama bir şey ekleyeyim mi? Lütfen buraya gelirken bütün mutfak malzemelerinizi alınacağınız market alışverişlerinizi yapın. Biz gibi yollarda <laughs> yürümeyin.
Turşu olmuşluğum var.
Evet, olduk yani. <laughs> Görmüştünüz. Peki o zaman.
Buradaki işlerimizi bitirip buradan İstanbul'a doğru tekrar yola çıkacağız. Orada artık kalan işlerimizi tamamlayacağız.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim.
Söyle.
Şu motorunu artık bir sonraki videoda gösterelim mi? <laughs>
Nazara gelmesin istiyorum ama sizinle paylaşıyoruz. Kimle paylaşacağız başka?
Aynen öyle. Peki. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ha bir dakika. Biz söylemeyi sevmiyoruz. Söylemekten de çekiniyoruz.
Ha.
Ama gelen yorumlarda da bunun gerçekten şeyini hissediyoruz. Düşüklüğünü hissediyoruz. Bazı bizi izleyenler söylüyor neden bu kadar beğenileriniz düşük vesaire diye. Beğeniyorsanız lütfen beğendiğinizi bize de hissettirin. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Selamlar.
Hoşça kalın.